Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size arkadaşlar kişisel gelişimimizi etkileyecek olan, kendimize ve sevdiklerimize faydalı olduğunu bildiğim, inandığım, denediğim ve sonuçlarını gerçekten çok olumlu şekilde görmüş olduğum bir teknikten bahsetmek istiyorum. Bu teknik Ho'oponopono diye geçen bir teknik. Bu teknik aslında 20. yüzyılda Hawaii'de ki yaşayan bir şifacıdan öğrenilmiş bir teknik. Tabii günümüze kadar bu geliştirilerek, ilerletilerek, uygulanarak ve sonuçlarından emin olarak gelmiş bir teknik. Şimdi bu teknik şöyle işe yaradığı ilk olarak şu şekilde anlaşılmış. Dediğim gibi 20. yüzyılda bir Hawaii'deki devlet hastanesinde bu suça yatkınlık gösteren, yani suç işleyen aslında akıl hastalarının içinde bulunmuş olduğu bir devlet hastanesi. Bu hastanede görev yapan psikolog olan doktor bu şifacıdan öğrenilmiş olan bu tekniği hastaların üzerinde uyguluyor. Ve 4 yıl içinde bu hastalarda inanılmaz derecede başarılar, iyileşmeler gerçekleşiyor ve 4 yılın sonunda bu hastane kapatılmak zorunda kalıyor. Yani bu sizce mucizevi bir şey değil de nedir? Şimdi bu tekniğimizin 4 temel cümlesi var. 1. Özür dilerim. 2. Beni affet. 3. Seni seviyorum. Ve 4. Teşekkür ederim. Şimdi burada özür dilerim dediğimiz zaman içsel bir farkındalık aslında ortaya koymuş oluyoruz. Niçin özür diliyoruz? Bütün hatalara, yanlışlara, geçmişimizde yaşadığımız her şey için aslında özür dilemiş oluyoruz burada. Beni affet dediğimizde karşımızdaki için değil, kendimize söylüyoruz bu cümleyi. Beni affet. Yani dediğim gibi hani bir önceki videoda galiba işlemiştik bu konuyu, affetmekle ilgili. Kendimizi suçladığımız, kendimizi yargıladığımız her şey için özür diliyoruz önce, sonra da affedilmeyi diliyoruz. Hem kendimizden hem tüm sevdiklerimizden. Üçüncüsü, seni seviyorum cümlesi kendimize olan sevgiyi, çevremizdekilere olan sevgiyi, evrene göndermiş olduğumuz sevgi enerjisini aslında aktifleştirmiş oluyoruz. Sevginin çözemediği, açamadığı kapı yoktur sevgi anahtarının. Şimdi teşekkür ederim demek ise şöyle bir şey oluyor ki biz şifalanma sürecine, bunları söyleyerek şifalanma sürecine inanıyoruz ve bundan dolayı olacağından o kadar eminiz ki minnettarlığımızı sunuyoruz. Yani bunun 4 temel cümlesinin altında yatan sebepler ve sonuçlar bu şekilde oluyor. Şimdi Şöyle söyleyeyim size, biz bununla ne gibi faydalar sağlayacağız? Bu 4 cümleyi tekrarladığımızda, bu ritüel haline getirip bu tekniği uyguladığımızda bize ne gibi katkıları, ne gibi geri dönüşüm alacağız biz bu teknikle? Bir kere geçmişteki travmalarımızı iyileştirmiş olacağız. Stresimizi ve kaygılarımızı azaltmış olacağız. Aynı zamanda da kişisel ilişkilerimizi düzelteceğiz. Çünkü burada özür dilemeyi öğrenmiş oluyoruz. Karşı taraftakileri ve kendimizi sevmeyi öğrenmiş oluyoruz. Affedebilmeyi öğrenmiş oluyoruz. Ve her şekilde teşekkür etmesini de öğrenmiş oluyoruz. Bu da bizim ilişkilerimize çok olumlu bir şekilde yansımış oluyor bu durum. Şimdi gelelim bunun uygulama tekniklerine. Şimdi ben bunu kendimde akşamları yatmadan önce bazı çalışmalar, hepimizin yapması gereken çalışmalar var. Nasıl ki uykuya yatmadan önce işte duamızı yapıyoruz, kendimizi Allah'a emanet ediyoruz ve yatıyoruz, değil mi? Aynı şekilde sabah kalktığımızda da yine o güne başlamadan önce şükürlerimizi, dualarımızı yaparak günümüze başlıyoruz. İşte bunun yanında bazı olumlama çalışmalarımız var. Bu olumlamaları da biz söylediğimizde, anlattığımızda, kendimize buna inandırdığımızda bizim hayatımız o günümüz olumlamaların etkileriyle çok daha güzel geçmiş oluyor bu durumda. Bu olumlamaları nasıl uygulayacağımıza gelirsek eğer, ben dediğim gibi akşamları yatmadan önce bu olumlamaları kendime söylüyorum. Yani ne diyorum? Özür dilerim, beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim. Bunu birkaç kere tekrar ettim. Sonra ayna karşısında devam ettim uygulamalara. Her sabah yüzümü yıkadıktan sonra aynada kendime bakarken özür dilerim, beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim demeye başladım ve bunu bir süre yaptım. Bu gerçekten de işe yarıyor. Hayata bakış açınız değişiyor, bilinçaltındaki kodlarınız değişmeye başlıyor. Aslında daha öfkenizi de baskılamış oluyorsunuz. Çünkü özür dileyerek geçmişte işlemiş olduğunuz bazı yanlışlar, hatalar, bunların özrünü dilerken gelecekte de hata yapmanızı engelliyor. Affetmek ise hem kendinizi hem başkalarını empati kurarak, onları daha iyi anlayarak affedebilmenizi sağlıyor. Ve bu yüzden empati kurmak da bizim daha az aslında öfkelenmemize sebep olmuş oluyor. Ve seni seviyorum cümlesi gerçekten de bizi bizden fazla seven bu dünyada hiç kimse yok. İnanın ki yok. Ve kendimizi sevmeye başlarsak eğer etrafımızdakileri de sevmeye başlıyoruz. Yani o gözle bakmış oluyoruz dünyaya, insanlara, canlılara, cansızlara, her şeye karşı. Ve teşekkür etmek aslında birçoğumuzun Bildiği ama çok kolay kolay bize yapılan bir şey karşısında teşekkür ederim demek zor gelebiliyor birçok insana. Mesela benim etrafımda böyle insanlar var tanıdığım. Yani onlara bir iyilik yaparsınız, bir şey verirsiniz ama kolay kolay teşekkür ederim demez. Yani bu şekilde davranan insanlar da var. Ve siz kendinize teşekkür ederim dedikçe bu artık ağzınızda alıştığınız bir cümle oluyor. Biri size bir şey yapsın veya yapmasın, herhangi bir durum karşısında teşekkür ederim demek artık çok kolay ve size çok zevk veren bir kelime olmaya başlıyor. Bunu ben kendimde uyguladığımda evet dedim, çok güzel gelişmeler aldım. Ama en önemlisi neydi biliyor musunuz? Sevdiğim bir kişi vardı ve bu kişi kendi hayatında çok böyle mutsuz, sorunlu bir dönem geçiriyordu. Ve bir insan kendisiyle mutsuz olduğunda, hayatındaki hani birini bin yaptığında, sorunları gözünde büyüttüğü zaman bu kişinin karşıdaki insanlara karşı davranışlarını da etkiliyor. İlişkilerini de etkiliyor. İlişkileriniz de bozuluyor. Çünkü daha sabırsız oluyor, daha öfkeli oluyor, daha sinirli oluyor, stresin içinde olduğu için her şeye daha çabuk parlayabiliyor. Ne oluyor? Kişisel ilişkilerimizi de bu durum etkilemiş oluyor. Ben de tam da bunu yeni öğrendiğim bir dönemdi ve bu çok sevdiğim kişinin de üzerinde bunu denemek istedim. Aslında kendimden önce onda denemiş oldum ben bu çalışmayı ve onu her gördüğümde, telefon konuşması yaptığımızda olsun, karşılıklı karşılaştığımızda olsun, konuşurken olsun, hatta akşamları yatarken aklıma geldiğinde hani ne yapıyor, ne durumda şu anda diye hep bu cümleleri, sadece yaptığım şey buydu arkadaşlar. Bu cümleleri: özür dilerim, beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Bunu sürekli, sürekli, sürekli tekrarladım. Ve kısa bir dönem sonra o kişiden çok olumlu gelişmeler, daha sakinlediğini, hayatındaki sorunları daha kolaylıkla aşabildiğini gözlemlemiş oldum. Bu beni de çok mutlu etti. Kendisi de çok mutlu oldu. Şimdi diyeceksiniz ki yani nasıl senin söylemiş olduğun bu sözler onun hayatında bir sihir gibi nasıl etki edebildi? Şimdi bunu da eminim birçoğunuz artık biliyorsunuzdur. Frekans, titreşim. Aramızda nazara inanan vardır. Yani kulun kula olan dualarının nasıl kabul olduğunu da bilen vardır. Ve bu şekilde çalıştığını bilmenizi isterim.
Yani iyi dileklerde bulunmak, iyi frekans göndermek karşı tarafa ve biz buna ne dedik? Bizim düşündüklerimiz, değil mi? Düşündüklerimiz gerçekleşiyor. Ve biz bu şekilde olumlu düşünürsek, olumlu düşüncelerle hayatımıza devam ettirirsek, bu sırf bizim için, bizim kendi farkındalığımızı arttırmakla, kendimizi geliştirmekle sırf bir yere varamayız. Bu enerjiyi, bu duygu ve düşüncelerimizi etrafımıza da aynı şekilde yaydığımızda, onlar için de aynı güzel dileklerde bulunduğumuzda hem kendi hayatımıza hem de onların hayatlarına etki etmiş oluyoruz. Ya ben buna kesinlikle inanan bir insanım. Hayat sadece kendimizin iyi olmasıyla, kendimizin varlıklı olmasıyla, her şeye tek biz kendimiz sahip olduğumuzda hiçbir anlam ifade etmez. Sevgi paylaşıldıkça, mal paylaşıldıkça, her şey paylaşıldıkça güzeldir. Tadını çıkartabilirsiniz. Düşünsenize sizin şahane bir eviniz var. İstediğiniz her türlü lükse sahipsiniz. Ama bir tek kişi bile yok. Sizinle birlikte o lüks hayatı yaşayacak ya da o güzellikleri diyeyim paylaşacak. Hiç kimse yok. Ne anlamı var o güzelliğin, değil mi? Hayat paylaştıkça güzeldir diyorum ve bu tekniği gerçekten uygulamanızı size tavsiye ediyorum. Memnun kalacağınızı da biliyorum. İsterseniz akşamları yatmadan önce, sabahları kalktığınızda ya da ayna karşısında tekrarlayabilirsiniz. Daha olmadı yazarak da devam edebilirsiniz. Yazın, her akşam bir kere, iki kere, üç kere bunu yazın. Sabah kalktığınızda da okuyun mesela. Gerçekten işe yarayacak arkadaşlar. Ben kendim deneyip de sonuç almadığım hiçbir şeyi sizlere anlatmıyorum. Gerçekten bu teknik de çok güzel bir teknik, işe yarayan bir teknik. Eminim ki siz de çok iyi sonuçlar alacaksınız. Hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için. Bugünlük de bu kadar söyleyeceklerim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.